Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. yedi bin dört yüz doksan dokuz Ceza Muhakemesi Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun, Resmi Gazete'de yayımlandı. Kamuoyunda sekizinci Yargı Paketi olarak bilinen Ceza Muhakemesi Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanuna göre, emekli bayram ikramiyesi tutarı iki bin liradan üç bin liraya yükseltildi. Ramazan ve Kurban bayramlarında verilen iki bin liralık ikramiye, yüzde elli artışla üç bin liraya yükseldi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, hayırlı olsun. Yasa meclisten geçmiş durumda. Ödeme günlerini planlıyoruz. Bayramdan önce emeklilerimizin hesabına aktarmış olacağız. Biz her zaman en iyi rakamları vermeyi arzu ederiz. Ancak koşullar doğrultusunda hareket ediyoruz. İnşallah daha iyi hizmetlerimiz olacak, ifadelerine yer verdi. Dosya başına üç bin lira ikramiye ödeneceği ifade edilirken, vefat eden eşinden veya anne babası nedeniyle dul yetim aylığı alanların bayram ikramiyesi hisselerinin oranında ödeneceği belirtildi.